Bugünkü videoda eski fotoğraflarda bulunan garip şeylerden bahsedeceğim. Ve Lily Palmer'a Cadılar Bayramı gecesi olan o korkunç şey hakkında konuşacağız. Bugün bildiğiniz üzere Cadılar Bayramı. O yüzden sizi uyarmak istiyorum. Bu tür konulardan etkileniyorsanız videoyu izlemenizi önermiyorum. Sizlere bahsedeceğim ilk fotoğrafın adı Lily Palmer'ın gözleri. Bu hikaye Lily Palmer adında küçük bir kıza ait. Lily Palmer yaklaşık 4 yaşındayken doktorların duysal halüsinasyon dediği şeyi yaşadı. Ve bu olay ilk kez 1952'nin Cadılar Bayramı gecesi gerçekleşti. Lily ve dadısı Cadılar Bayramı'nı kutlamak için dışarı çıkmak üzereydi. Dışarı çıkmadan önce bir fotoğraf çekilmeye karar verdiler. Ama Lily birden çığlık atarak gözlerini ovuşturmaya başladı. Tam da bu anı fotoğrafta görebilirsiniz. Dadısı Lily'nin bu hareketlerine anlam veremedi ve ona ne olduğunu sordu. Lily sürekli gözlerinde gezinen bir şeyler olduğunu söylüyordu. Birkaç gün sonra Lily annesinin iki örgü şişini alıp gözlerine soktu. Lily bu olaydan sonra tıbbi tedavi gördü ve doktorlar tarafından durumu değerlendirildikten sonra hayatının geri kalanının bir kurumda geçirilmesine karar verildi. Lily Palmer 2001 yılının Mart ayında kalp krizi geçirerek vefat etti. Onunla ilgilenen doktorlar her sene Cadılar Bayramı gecesi Lily'nin en travmatik zamanları olduğunu söyledi. Lily hastane çalışanlarına sürekli yalvarıyor ve gözlerindeki o şeyi çıkarmalarını söylüyordu. Oysa ki Lily'nin gözlerinde hiçbir şey yoktu ya da kimse ne olduğunu göremiyordu. İnsanların bu hikayeden bu kadar korkmalarının nedeni sürekli Cadılar Bayramı'nda bu olayın tekrarlanmasıydı. Ve kimsenin bu durumun tam olarak ne olduğunu bilmemesiydi. Bu durum gerçekten psikolojik bir şey miydi yoksa arkasında paranormal bir şeyler mi vardı? Ben bu durumun özellikle psikolojik bir şeylerden kaynaklandığını düşünüyorum ama her yıl Cadılar Bayramı'nda gerçekleşiyor olması gerçekten kafa karıştırıcı. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında benimle paylaşın. Şimdi bahsedeceğim fotoğrafın adı Sarah Eustis'in hayaleti. Danvers Devlet Hastanesi 1874'te Amerika'nın kırsal bölgesinde izole bir alan üzerine inşa edilmiş bir psikiyatri hastanesiydi. Gotik mimarisiyle ünlüydü ve şu an kullanılmayan tıbbi teknikler ile deliliği tedavi ediyordu. Bu yer özellikle lobotomi tekniğinin de doğum yeri olarak biliniyor. Lobotomi tekniği basit bir tabirle insan gözünden bir çiviyle girilerek beyin organında bulunan ön loborun uçlarında yer alan bağlantıların kesilmesi işlemidir.
Bence bir insanın başına gelebilecek en kötü tedavi yöntemlerinden biri ve günümüzde bunun uygulanması yasak. Bu yerin aslında en ürkütücü kısmı hastanenin altında bir tünel ağının bulunması ve bu yerin inanılmaz derecede perili olduğu söylentileriydi. Bu tüneller hakkındaki en ünlü hikaye de Sarah Eustace'in hayaleti. Sarah bu hastanedeki hastalardan biriydi ve 1955'te koğuşundan kaçmayı başardı. Tünel sistemine gizlice girdi ve doktorlar Sarah'ı haftalarca aramalarına rağmen Sarah bir daha bulunamadı. Bu yüzden tünellerde susuz ve aç kalıp yalnız bir şekilde öldüğünü varsaydılar. Gail adında bir hemşire Sarah Eustace davasına feci şekilde takıntılı hale geldi. Boş zamanlarının çoğunu ondan bir iz bulabilmek için tünellerde geçiriyordu ve hiçbir zaman Sarah'nın cesedini bulamadı. Ama bir gün 1966'nın sonlarında tünellerde bu fotoğrafı çekti. Bu fotoğraftaki görüntünün Sarah'nın hayaleti olup olmadığı bilinmiyor. Sizin bu fotoğrafın gerçek olup olmadığı hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Belki de bu kameraya yakalanmış gerçek bir hayalettir. Şimdi anlatacağım fotoğraf Oren Jeffries adında bir fotoğrafçı tarafından mağarada çekildi. Jeffries mağaranın derinliklerinde yürürken burada iyi bir şeyler yakalayıp yakalayamayacağını görmek için fotoğraf çekiyordu. Ama mağara oldukça karanlıktı. Bu yüzden kamerasını düz bir zemine yerleştirdi, fenerini eline aldı ve ardından ev yapımı kutu kamerasının merceğini açtı. Tam o sırada mağaranın girintilerinden sesler duydu ve ona bir şeylerin yaklaştığını gördü. Kameralarını orada bırakarak kaçtı ve birkaç gün mağaraya geri dönmedi. Kameralarını almak için bir grup insanla mağaraya geri döndüğünde kamerasında bu görüntüyü gördü. Fotoğrafta insansı yaratıkların kameraya baktığını görebilirsiniz. Bu fotoğraf bana Cehenneme Bir Adım filmini anımsattı. İzleyenleriniz varsa ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Son olarak size anlatacağım hikaye Charlie Noonan'ın son röportajı. Charlie bir halk araştırmacısıydı. 20. yüzyılın ilk yıllarında Amerika Birleşik Devletleri'nin güneybatısını dolaşıp doğaüstü hikayeleri ve efsaneleri toplayarak araştırma yapıyordu. Charlie bir çiftçiden izole bir mülkte tek başına yaşayan garip bir kadın hakkında bir şeyler duymuştu. Çiftçi kadının kesinlikle bir kadın olmadığını, gerçek doğasını başörtüsünün altına sakladığını ve yanında büyük bir köpek olmadan asla görülmediğini iddia etti. Görünüşe göre bu durum onun dikkatini çok çekmişti ve seyahatlerinin birinde bu kadını aramaya başladı. Bir gün Charlie bu kadını aramaya gitti ve bir daha asla geri dönmedi. Daha sonra karısı bir tefeciyle temasa geçmiş ve Charlie isminin kazılı olduğu bir kamera bulmuşlardı. Tefecinin kamerayı ona geri verdiğinde kocasının nerede olduğuna veya en son nerede fotoğraf çekildiğine dair bir ipucu vermesi umuduyla içindeki filmi fotoğrafçıya götürdü. Charlie'nin tek çektiği fotoğraf ise buydu. Gerçekten ürkütücü olan o köpek ve başörtülü gözleri parlayan o tuhaf kadın.
Bilmiyorum yani bu kadın gerçekten insan mı yoksa paranormal bir şey mi? Evet, videonun sonuna geldik. Umarım bu videonun konusunu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.